Merhaba arkadaşlar, ben Eskişehir Limit Özel Öğretim Kursu'ndan matematik öğretmeniniz Başak Tunçyakın. Bugün TYT denememizin geometri çözümleriyle beraberiz. 31. sorumuza baktığımızda bizden BGC üçgeni ile DEC üçgeninin alanları toplamını istemiş. Şuradan hemen D ve E'yi birleştirelim. Bize verdiği açı NAD açısı 60 derece. İki tane dikdörtgenimiz olduğuna göre dikdörtgenin iç açıları, bir iç açısı 90 derece gelecek. 180'e tamamladığımda şurası 30 geldi. O zaman şurası 90, şurası 60, şurası da 30. Tekrar 180'e tamamladım 30. Şimdi bunlar birer dikdörtgen olduğuna göre şu iki parçanın uzunluğu birbirine eşit. O zaman burada bir ikizkenar üçgenim oldu. Taban açılarım 130 derece geldi. Bize dikdörtgenin kenarlarını 4'e 12 vermiş. Şurası 4, şuralar 12'ye 12 gelecek. Hemen bakarsam C'den BG'ye bir dik attığımda burada da tekrar bir 30, 60, 90 üçgeni oluşacak. Şimdi buradaki küçük üçgene baktığımızda 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6, 60'ın karşısı 6 kök 3 gelecek. Bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre burası da 6 kök 3 geldi. O zaman BG uzunluğun tamamı 12 kök 3. BGC üçgenin alanı için taban çarpı yükseklik bölü 2 dersek 12 kök 3 tabanım, 6 yüksekliğim bölü 2. Birinci üçgenimizin alanı. Şimdi diğerine gelirsek şurası 60, şurası da 60 gelecekti. Şurası zaten 90'a 90. O zaman baktığımda şuradaki açımı da 360'a tamamlarsam 60 derece gelecek. DC ile CE birbirine eşit 4'er birimdi. Bunlar özdeş dikdörtgen olduğu için o zaman bu üçgen ikizkenar değil bir eşkenar üçgenmiş. 60'a 60 ve bir kenarı da 4 birim. Peki eşkenar üçgenin alanı neydi? Artı dersek a kare kök 3 bölü 4, yani 4'ün karesi kök 3 bölü 4 şeklinde karşıma çıkacak. Bizden ikisinin toplamını istemiş. Buradan 36 kök 3 artı 4 kök 3'ten cevabımız 40 kök 3 birim kare E seçeneği gelecektir. 32. sorumuz için EDC açısına alfa dersek EDC açısı alfa, ABC açısı 2 alfa olarak karşımıza çıkacak. Buradaki iki açımız birbirine eşit olduğuna göre buralara da beta beta dersek. Şimdi dikkat edelim, 2 iç bir dış yapacağım. O zaman 2 alfa ile beta'nın toplamı bana şuradaki D açısını verecek. 2 alfa artı beta. Alfası buradaysa buraya alfa artı beta kalacaktır. Şimdi tekrar baktığımda Yine iki iç bir dış yaparsak alfa ile beta'nın toplamı diğer açının dış açısını verecek bana. O zaman burası da alfa artı beta geldi. Şimdi dikkat edelim. D ve E açıları alfa artı beta geldiğine göre şu iki uzunluğun birbirine eşit. Yani bu bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende tepe açıma baktım, bir açıortay. Dört özellik bir arada hatırlayalım. İkizkenarlık, açıortaylık, kenar ortaylık ve diklik şeklinde gelecekti. Dolayısıyla x açımız 90 derece. 33. sorumuz 12 tane kola sahip yıldız 12 adet eş deltoidin birleşiminden elde edilmiş. Bizden OAB açısının ölçüsünü istemiş. O zaman OAB'yi bir birleştirmeye çalışalım. Şöyle birleştirirsek OAB. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Buradaki OA ve OB uzunluklarımız deltoidin bir köşegeni. O zaman şu ikisi birbirine eşit ve burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Şimdi bakarsak 12 tane deltoidin birleşiminden oluşuyorsa 360 dereceyi ortası için 12'ye bölersem bir açım 30 derece gelecek. Peki burada kaç tane kolumuz var? Dikkat edelim. 1, 2, 3. 2 tane de yarım gelecek. Dikkat. 2 yarımda bir tam oluşacak. 3 tam 2 yarımdan 4 tam geldi. 4 ile 30'u çarptım. Şuradaki açımız 120 derece geldi. O zaman bu üçgen 30 30 120 üçgeniymiş. Bizden OAB açımızın ölçüsünü istemişti. 30 derece gelecektir. 34. sorumuz bir ikizkenar üçgenimiz var. ABC üçgeni. AB ve AC onar birim. BC 12 birim vermiş bize. ABC üçgeninin iç teğet çemberinin yarıçapı kaç birimdir? Şimdi bakarsak iç teğet çember neydi bir üçgende? Açıortayların kesim noktası iç teğet çemberin merkezini veriyordu bize. O zaman şuradan açıortaylarımızı gösterirsek şu şekilde gelecek. Şuradaki açılarımız birbirine eşit. Şu iki açım birbirine eşit ve C açısı da yine açıortay gelecek. Şimdi bakarsak dikkat et. Bu bir ikizkenar üçgen. İkizkenarlarım 10'a 10 ve şurada bir açıortayımız var. İkizkenarlık, açıortaylık, o zaman diklik ve kenar ortaylık gelecek. BC 12 ise buralar 6'ya 6. Şimdi bakarsak AC 10 birimde. Şuraya da H dersek HC'de 6 birim, burada bir dik üçgenimiz var. Ne dik üçgeni? 6, 8, 10 dik üçgeni. O zaman AH uzunluğumuz eşit olacak 8 birime. Bizden çemberin yarıçapını istemiş. Burası bizim çemberimizin merkeziydi. Yani şuradaki uzunluklardan bir tanesini bulmam yeterli. Hatta şuradaki uzunluğumu bulayım. Şimdi buranın tamamının AH'ın 8 olduğunu bulduk. Peki şimdi şuradan bakmanızı istiyorum. Şu iki açının ölçüsü birbirine eşitse burada iç açıortay teoremini kullanabiliriz. ACH üçgeninde. Bakarsak Şuraya x, şuraya y diyelim. X artı y'nin 8'e eşit olduğunu bulmuştuk. Şimdi diyeceğim ki iç açıortay bana ne derdi? 10'un y'ye oranı, AC kenarının 10'a ait parçaya oranı eşit olacak CH'ın yani 6'nın x'e oranına. İçler dışlar yaptım. 10x eşittir 6y. Sadeleştirirsem 5x eşittir 3y gelecek. O zaman buradan toplamları da 8 olduğuna göre x 3, y de 5 gelecektir. Bizden yarıçapını istemiş. Biz de yarıçapımıza x demiştik. İç teğet çemberin yarıçapı 3 birim geldi. <clears throat> Bizden x'in kaç birim olduğunu istemiş. 35. sorumuz. Şimdi bakarsak tamamı 54 birim kare. Şurada bak 6, 8, 10 üçgeni gördüm. O zaman şuradaki açım 90 derece. O zaman şurada oluşan ECD üçgenin alanı ne gelecek? Dik kenarları çarpımının yarısı. 6 çarpı 8 48. 2'ye böldüm 24. Şimdi bakarsak şuradaki üçgenlere 5'e 10 tabanlar arasında. 10 5'in 2 katı. O zaman burası 24 ise buraya da 12 birim kare gelecek. Bunu bulduk. Şimdi bakarsak tamamının alanı 54 birim kare. Üstteki üçgenlere baktığımda yine burası da 5'e 10'dan S'e 2S şeklinde gelecek. Toparlarsak 3S artı 36 eşit olacak 54 birim kareye. 3S 18, S de buradan 6 geldi. Yani şurası 6 birim kare, burası da 12 birim kareymiş. Peki şuradan bakalım şimdi. Şuradaki ADE üçgeni ile EDC üçgenine baktık. 6 olan kenarıma 24 birim kare gelmiş. X olan kenarıma da 12 birim kare gelmiş. 24 12'nin 2 katı, burası 6 ise X buradan 3 birim gelecektir. Doğru yanıtımız D seçeneği. 36. sorumuz için ABC açısı kaç derecedir demiş. Bize şuradaki açımızı arıyoruz. Şimdi AD uzunluğu DC uzunluğuna eşitse hemen şuradan bir orta taban çekelim. Şu ikisi paralel olacak şekilde. Dolayısıyla şurası da şurası birbirine eşit. O zaman şuraya y dersem AB 2y gelecektir. Ve bize demiş ki AB ile BE'nin toplamı EC'ye eşit. Şimdi AB'ye 2y dedik. BE'ye de x dersem AB ile BE'nin toplamı EC'ye eşit. O zaman şurası ne gelecek? X artı 2y gelecek. Burası tamam. Şimdi devam ettiğimde yine aynı şekilde bir de tutalım. Şuradan bir orta taban yapalım. Bu sefer şu ikisi birbirine paralel olacak şekilde. BC uzunluğum ne geldi? Şurası x artı 2y, burası x. Tamamı 2x artı 2y. O zaman buraya da x artı y kaldı. Şuraları da y'ye y bölecek.
<clears throat> Şimdi tekrar BC'ye baktığımızda tamamı 2x artı 2y idi. Şu iki parçanın uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre şurası y, şurası da x artı y gelecek. Peki bakarsak şuradaki oluşturduğumuz üçgene y, y geldi. Kenar uzunluklarımız, bu açımız 20 ise ikizkenar üçgenden bu açımız da 20 derece geldi. 2 iç bir dıştan şuradaki açımız 40 derece. Şu ikisi birbirine paralel olduğundan aradığımız açı da 40 derece gelecektir. Doğru yanıtımız E seçeneği. 37. sorumuz bir küpün açılımı vermiş. E yüzünün karşısına gelen yüz hangisidir diyor bize. Şimdi bakarsak hangisini üst yüz kabul edelim? D'yi üst yüz kabul edersem şurası D gelecek. D ile ortak kenarları olanlardan gideceğim. D'yi üst yüz kabul ettiğimde katladığımda şurası F. Şurası F yüzümüz. Şuradaki sol tarafta kalan yüzümüz E yüzü. Bu yüz B yüzü. Şuradaki arkası C ve en alta da A yüzü kalacaktır. Bizden E'nin karşısına ne gelir demiş. E'nin karşısına gelen yüz B yüzümüz olacak. 38. sorumuz bir tane paralel kenarımız var. BE boyunca katlanmış. Hangileri doğrudur demiş bize, şimdi bakalım. BE boyunca katlandığına göre şu iki uzunluğumuz birbirine eşit ve şu iki uzunluğumuz birbirine eşit olacak. Burada iki uzunluktan kastım E, C üssü uzunluğu, dikkat edelim katladığımız için. Şimdi bakalım BF FE'ye eşit, açıların toplamı birbirine eşit mi? Bir de bir deltoid var mı karşımda? B, C, E, C üssü bir deltoiddir demiş, bakalım. B, C, E, C üssü. Bakarsak deltoid neydi? İkişer kenarı birbirine eşitti. O zaman evet, üçüncü öncülüm doğru. Bu bir deltoiddir. Şimdi şöyle açılarımızı harflendirmeye başlarsak. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Şurada bir tane oluşan küçük açım var ve şuradaki toplamım oradaki küçük açı ile ilgili. Şuradaki küçük açımıza A dersek, şuradaki açılarımıza da beta, beta şeklinde isimlendirirsek. İkisi birbirine eşit gelecek zaten katladığımız için. Aynı şekilde şuradaki iki açımız da birbirine eşit. Şimdi bakarsak şurada bu bir paralel kenar olduğuna göre buradaki Z kuralından şuradaki açım beta ise buradaki açım da beta gelecek. O zaman bakarsak şimdi şu B'nin üst tarafına bak. Yani C üssü BE açısına bak, alfa artı beta geldi. O zaman şurası da alfa artı beta. Peki bu bir paralel kenardı. Paralel kenar olduğuna göre B açısı, paralel kenardaki B açısı ne geldi bakarsak buradan F, B, C açısına baktığımda alfa artı 2 beta. Paralel kenar karşılıklı açıların birbirine eşitti. Buradan alfa artı 2 beta gelecektir. Şimdi şuradaki açıların toplamına bakmaya çalışalım. ADC açısının ölçüsü, yani alfa artı 2 beta'dan bahsediyor. C üssü BE açısı, C üssü BE açısı şurası alfa artı beta.
Bununla alfa artı beta ile BEC'nin toplamı eşit midir? BEC dediği de beta açısı. Evet, alfa artı beta ile beta'yı toplarsam alfa artı 2 beta gelecektir. Ve bize demiş ki BF FE'ye eşit. BF'ye baktım. Bir de FE'ye baktım. Taban açılarımıza bakarsak ikisi de beta beta. O zaman evet, ikisi birbirine eşit. Bu bir ikizkenar üçgen. 3 öncülümüz de doğrudur. Cevabımız E seçeneği. 39. sorumuz bizden alfa açısı kaç derecedir demiş. Kenar uzunluklarımızı bize vermiş bu şekilde. Şimdi bakarsak ve bize AB'nin AE'ye dik olduğunu söylemiş. O zaman şurası 90 derece ve burada kenar ortay olduğuna göre bir muhteşem üçlümüz var. Buradaki F'den de şuradan AB'ye paralel olacak şekilde bir dik atarsak ne olur? Şimdi bakalım. BF uzunluğu FC uzunluğuna eşit olduğuna göre bizim burada attığımız dik, şuraya da H diyelim, orta taban gelecek. O zaman harflendirmeye başlarsak. Şuraya X dersem orta taban olduğu için AB 2x gelecek. Açılarımıza bakalım şimdi. Şuradan başlıyorum. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu dikkat edersek. Burası alfa ise burası da alfa. Şuraya da beta dersem alfa artı beta 90 gelecek. Yine bir ikizkenar üçgenden şurası da beta. Şurası 2 beta gelecek. O zaman beta beta paylaşacak ikizkenar üçgen olduğu için. Peki AB uzunluğu FE uzunluğuna eşitti. Ben AB'ye 2x dersem FE'de 2x gelecek. Şimdi şuradaki üçgene dikkat. AFE üçgenine, pardon EFH üçgenine bakarsak. Şuradaki üçgene baktığımda dik kenarlardan biri x, hipotenüsüm 2x derece. Bu bir özel üçgendir. Nedir? Bak 90'ın karşısı 30'un karşısının iki katıydı. O zaman buradaki açım 30 derece gelecek. Yani bu bir 30-60-90 üçgeniymiş. Bizden alfa kaç derecedir diyordu. Üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıyı veriyordu bize. 30 ile 13'ü toplarsak alfa buradan 43 derece gelecektir. Doğru yanıtımız C seçeneği. 40. sorumuz bizden şeklin çevresinin x ve y cinsinden ifadesini istemiş. Kısa kenar y, uzun kenar x. O zaman şöyle hemen harflendirmeye başlayalım. Burası y, burası x, y, x. Şimdi şuraya baktığımızda tamamı x, şurası y olduğuna göre burası x eksi y gelecek. Y, x, Y, şurası da x. Burası da aynı şekilde şurası y olduğuna göre burası da x eksi y gelecek. Toparlarsak bütün gördüklerimi topladığımda 6x artı 2y geliyor. Buradan da iki ortak parantezini alırsak 3x artı y gelecek. Son şeklimizin çevresi. Bu durumda doğru yanıtımız D seçeneği geldi.